Ee, madem ki başkan olamadın, o zaman ben de biraz tadını çıkarayım. Özüme döneyim bari Nihale, ne yapayım? Başkan olamadıysan özüne dön demişler.
Vallahi sana hiç yakıştıramadım Kubat'ım. Hemen pes ettin ya. Vazgeçtin hayallerinden, ideallerinden. Hiç yakıştıramadım senin gibi bir adama.
Konuşma kız, ne hayali ne hedefi. Sayenizde hayal mi kaldı, hedef mi kaldı? Bitti ya.
Ay öyle deme kız. Belki seçimi gene kazanabilirsin. Belki başkan olabilirsin yine yani.
Nere kazanıyorum? Kızım başkanlığı falan artık ya. Değil bu saatten sonra beni Dünya Sporcular Birliği Başkanlığı'na maskot yapmazlar adamı be. Maskot yapmazlar kız beni.
Belki Öküzler Birliği başkanı olursun Kubat'ım. <laughs>
Vallahi hayata mizahi bir açıdan bakmayı da hiç ihmal etmiyorsun ha. Bayılıyorum bu huyuna. Ee, ben hazırım artık Nihale. Kalkabilirsin, kaçabilirsin. Anam!
Allah!
Şansa bak ya.
Allah'ım Allah'ım.
Hemencek yakaladım ya. Karides gibi vallahi.
Ya bu sayılmaz be. Daha hiç kaçamadım ki.
Ya sana bir şey soracağım. Bak çok samimi bir şekilde soruyorum. Senden de samimi bir cevap bekliyorum.
Tamam.
Şimdiye kadar birçok kez kaçma teşebbüsünde bulundun. Kaçında başarılı oldun? Ne zaman yakalanmadın?
Hiçbir zaman. Hep yakaladın.
Ee? Ya o zaman bu çaba niye? Bu sebepsiz ısrar niye? Bu aptalca saçma hareketler niye? Ya bırak şu pis huyunu bir kenara ya. Kaçamıyor, yakalanıyor ya işte.
Ya öyle diyorsun ama Kubat'ım o pis huyu zamanla böyle bırakılması gerekiyor. Aşama aşama hemen böyle cart diye bırakılmıyor yani.
Allah'ım ya. Komikçi misin lan sen?
<laughs> Ay! Vallahi eğer sen dövmeyi bırakırsan zamanla ben de kaçmayı bırakacağım tabii, bu pis huydan vazgeçeceğim yani, söz veriyorum.
Vay be arkadaş, umuda bak ya. Bakar mısınız ya, lafı böyle döndürüp dolaştırıp çevirip finalde elimden kurtulabileceğini zannetmiyorsun inşallah.
Vallahi zannediyordum da tam zannetmiyorum tabii, gene kurtulamayacağım elinden Kubat'ım.
Evet Nihale Hanım, başlangıç olarak ne alırdınız acaba? Yumruk, depik, kafa.
Yani daha böyle hafif neyiniz var Monsieur?
Şaplak.
Ha, şaplak alayım o zaman.
Bir, bir buçuk.
Bir saniye düşünmem lazım. Ee...
Ya Nihale gerçekten şu kavga öncesi geyiğimize var ya, bayılıyorum ha. Bir gün böyle elimde kalırsan en çok da ona üzüleceğim ha. Geyik yapamayacağız ya.
Ben de en çok neyi özleyeceğim biliyor musun Kubat'ım?
De bakayım neyi kız?
Ee, sen şimdi böyle üçer üçer yüze kadar sayamıyorsun ya. İşte ben onu çok özleyeceğim mesela. <laughs>
Ya ne kadar saçma bir laf ya. Kim sayamıyor kızım, deli misin nesin?
E sen sayamıyorsun işte, bak başlayamadım bile Kubat'ım.
Ya saçmalama, beni bundan mı oyalıyorsun ya? Elbette ki sayarım.
E hadi saymaya başla o zaman, bak hala başlamadın ya.
Ya bundan kolay ne var?
<laughs>
Aha başlıyorum bak.
Ha başla.
üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört.
Ha. <laughs> Ay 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 Allah'ım Allah'ım.
Lan beni oyalıyorsun değil mi iki saattir?
Uyan da balığa gidelim abisi. Hadi aç bakalım kim gelmiş.
Tamam be, geldi patlama ya. Hayretmiş arkadaş ya.
Ana?
Kusura bakmayın işte, mecbur kalmasak gelmezdik.
Hayırdır, ne oldu kız halacığım?
Ya sorma halacığım, ev tımarhaneye döndü ya.
Aa.
Ay evet, biz de mecburen buraya kaçtık.
İyi, kaçın kaçın.
Ağlama ağlama, en fazla bir hafta kalacağız.
Ben onu alamıyorum ya. Başkan olamadım, onu alıyorum ya. Geç be.
Hadi gelin çocuklar, şenlik başlıyor. Gelin gelin. Aa, halacıklarım benim. Oh, oh. Güzel çizgi film izleyelim, olur mu?
Olur vallahi.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.